Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoda karşınızdayım. Samsung'un çıkardığı yeni Galaxy M otuz bir modelinin teknik özellikleri nelerdir, temel özellikleri nelerdir, onları size anlatacağım. Ekran boyutu altı nokta dört inç arkadaşlar. Dahili depolaması yüz yirmi sekiz gigabayt, altı gigabayt RAM özelliği var. Batarya kapasitesi altı bin amper, S yirmi ve S yirmi Plus'a göre bin amper daha fazla. Oyun için ve filmler veya video için çok mükemmel bir batarya kapasitesi var. Çift hat sayısı, hızlı şarj özelliği var. dört buçuk G desteği var. sekiz çekirdekli bir C P U çekirdek desteği var. Super AMOLED ekran, Full H D full ekran pikseli var. Konuşma süresi kırk sekiz saat, internet kullanım süresi yirmi bir saat, internet kullanımı dört G'de, yani normal, e, dört G'de dediğim dört buçuk G'de yirmi bir saate kadar kullanma, internet kullanımı şeyi var. Video oynatma yirmi altı saat. Hemen hemen bir gün, bir gün üç saat gidiyor yani. Type-C şarj özelliği var. Batarya teknolojisi lityum polimer. on beş volt şarj özelliği. altmış dört megapiksel kamerası. Arka kamera zaten. Ön kamera. Ön kamera kaç megapikselmiş? Ön kamera otuz iki megapiksel. beş yüz on iki gigabayta kadar desteklenebilir hafıza kartı özelliği var. Parmak izi okuyucu arka kapakta bunun. üç G görüntü konuşma seçeneği var. Suya dayanıklı yok. Toza dayanıklı da değil. Nano SIM, Nano SIM özelliği var. Çift hat sayısı. U S B versiyonu iki. U S B bağlantı tipi Type-C'dir. iki bin yirmide çıktı. iki bin yirmi Şubat ayında. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.